Merhaba çocuklar, nasılsınız bakalım? Bugün size çok güzel bir puzzle yapıyorum. Haydi başlayalım. Bir tane köşe. Şuraya bir koyalım bakalım. Buranın köşesi miymiş? Maşa'nın başlığı ve gözü, sağ gözü. Evet, sağda olan gözü. Burada da bir göz var. Bu buranın. Evet, çok güzel yeşil gözleri var Maşa'nın. Ben çok çok sevdiğim bir karakter Maşa. Yeğenim de çok seviyor. Siz de seviyor musunuz çocuklar? Evet, evet. Eminim ki seviyorsunuzdur. Şimdi bakalım neler var. Evet, Maşa'nın diğer gözü. O da burası. Evet. Bu büyük bir puzzle olduğu için çocuklar, parçaları önce Maşa'dan başlatıyorum birleştirmeye. Sizin için ve benim için daha kolay olacağını düşündüğüm için Maşa'yla başladık bakalım. Evet. Burada ne var? Şuraya bakalım. Evet. Evet. Bu nerenin olabilir? Maşa'nın paltosunun kürkü ve başlığın olduğu bir yer. Burası olabilir mi acaba? Yok, burası değil. Neresi acaba? Burası mı? Yok, burası da değil. Neresi? Ha, buldum. Burası bir kenar. Bir kenar olduğuna göre neresi olabilir çocuklar? Kenarda olması lazım. Evet. Evet. Şöyle şöyle yerleştirelim bakalım. Hop, oturacak buraya. Evet. Buraya oturdu. Evet. Bakalım daha neler var. Böyle tanıdık. Ah, evet. Maşa'nın çok güzel sarı saçları ve yine başlığı. Maşa'yı çıkardık ortaya. Çok tatlı Maşa. Çok güzel, çok tatlı bir kız çocuğu. Evet, burada da şaşkın şaşkın bakan bir tavşanımız var. Onu da şöyle Maşa'nın başını burada gördüğümüz için orada hop koyalım. Demek ki tavşanın biri burada arkadaşlar. <laughs> Evet, başka neler varmış bakalım. Başka neler var? Evet, Maşa'nın paltosunun kürkü tekrar ve Maşa'nın başlığı. Hop, buraya oturttuk. Onu da kocaman bir puzzle değil mi çocuklar? Ben bunu ilk aldığımızda yeğenimle birlikte yaptık ve yeğenim bunu çok sevdi.
Evet. Bakalım ne var? Hop. Maşa'nın şapkasının pomponu. Onu da buraya yerleştirdik. Başka ne varmış bakalım. Ah, burada tavşanın iki kulağından biri. Bu tarafta olabilir mi acaba? Onu da şöyle bir koyalım bakalım. Maşa'nın başlığı tekrar buraya da koyalım. Ah, tavşan da mı çıkacak meydana yoksa? Ah, bakalım mı? Nerede acaba? Burası olabilir mi? Burası olabilir. Burası olabilir mi? Belki buralarda bir yerde. Çünkü kulakları burada olması lazım. Değil mi çocuklar? Evet. Bakalım daha neler neler var. Şurada. Ah, bu neymiş? Tavşan ve sincap. Bakalım bakalım neresi olabilir, neresi olabilir? Burası da bir kıyı olduğuna göre bak, bu tarafta değil mi? <laughs> O da bu tarafta. Ne oldu? Tavşanımız ve sincapımızın bir kısmı çıktı. Aa, bu neresi? Tavşanın diğer gözü. Burada olabilir mi acaba? Bakalım. Kocaman bir tavşan çıkıyor ortaya. Çok tatlı. İki kulağı olan, uzun kulakları olan bir tavşan. Evet, bir köşe. Bu da sincap olabilir mi? Burası. Burası mı acaba? Ha. Oturuyor. Evet, evet. Bu da sincap. Evet. Puzzle'ımız yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı çocuklar. Evet. Puzzle'ımız yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Hadi bakalım. Bir köşe daha. Bu neresi? Şimdi şöyle bir köşe olarak koyalım bakalım. Evet. Başka ne varmış bakalım. Evet, bu da sincapın kulakları ve tavşanın kulağı ve gözünün bir parçası. O da burası mı acaba? Evet. Sonuçta ne çıkacak merak ediyor musunuz? Evet, ben çok seviyorum bu puzzle'ı. Çok sevdim çocuklar. Yeğenim de çok sevdi. Sürekli birlikte yapıyoruz bu puzzle'ı. Evet.
Hadi gidelim bakalım. Bu neresi olabilir? Neresi olabilir? Burada ne vardı çocuklar? Pompon ve başlık. Hop, buraya oturtalım bakalım. Evet. Diğer kenarı oraya da oturttum. Tekrar bir bakalım. Burada ne varmış? Burada ne var acaba? Ha, evet. Başlık ve kulaklar. Evet çocuklar. Bir sürü parçayı yerleştirdik. Sırayla bakalım. Burada ne var? Burada yine başlığın bir kenarı. Neresi olabilir? Başlıkta neresi kaldı? O da burası. Evet, çok güzel bir puzzle çıkıyor ortaya çocuklar. Ben çok sevdim bu puzzle'ı. Burada ne vardı? Tavşan ve sincap. Bu taraftaki tavşan ve sincapımız çıktığına göre nerede olabilir? Tabii ki burada. Burada da bir kenar. Evet, çok az kaldı. Bitmek üzere puzzle'ımız. Evet. Burada ne var çocuklar? Yine tavşanın kulaklarının parçaları. Neresi olabilir? Buradaki tavşanımızın çoğu çıktı. Buradakinin çıkmadı kulakları. Burası olabilir mi? Bakalım mı? Neresi acaba? Yerleştirelim. Hop, yerleşti. Sadece yukarı kısımdaki bölümler kaldı çocuklar. Onları da sırayla yapalım. Bu köşenin olması lazım. Hop, yerleştirdik. O zaman bir köşemiz daha var. O da neresi? Bu mu acaba? Bakalım. Burası olabilir mi? Evet, çünkü buradaki sevimli tavşanın kulağın ucu da burada. Ah, bir tane. Ne var burada çocuklar? Tavşanın diğer kulağının ucu. Onu buraya hop diye yerleştirdik. Ve son parçamızı da buraya koyuyoruz. Çok güzel bir puzzle. Ben çok sevdim bunu. Siz de sevdiniz mi? Evet çocuklar, bugünkü puzzle'ımızda çok sevimli karakter Maşa ve sevimli dostlarının puzzle'ını yaptık. Kocaman 24 parçalık bir puzzle. Sevdiniz mi? Sizleri çok öpüyor Zeyno ablanız. Hoşça kalın.